Merhaba Duam. Binbirgece Masalları dokuz yüz otuz beşinci Gece. Şehrazat anlatmaya başladı. Orada bulunanlar Boyacı El-Kayr'a bu adam ne yaptı diye sormuşlar. O da o adam bir hırsız. Benden kaç kez insanların kumaşlarını çaldı. Ama ben neyse Allah affetsin, fakir bir adam deyip onu ifşa etmedim. İnsanlara da kumaşlarının parasını ödedim. Onu nazikçe uyardımsa da devam etti. Şayet yine gelirse onu hükümdara göndereceğim. Onu öldürsün, tüm insanları ondan kurtarsın dedi. Ebu Kayr böyle konuşunca insanlar Ebu Sayr'ın ardından sövmeye başlamışlar. Ebu Kayr'ın yaşadıkları bunlarmış. Ebu Sayr'ı merak ediyorsan, o bana dönüp Ebu Kayr'ın yaptığını düşünmeye başlamış. Dağın ağırlığında yağan ağrıları geçinceye kadar oturmuş. Sonra çarşıya çıkıp dolaşmaya başlamış. Aklına hamama gitmek gelmiş. Şehrin yerlilerinden birine, kardeşim hamama nasıl giderim diye sormuş. Adam hamam nedir ki diye demiş. Ebu Sayr, hamam insanların yıkandığı, pisliklerden temizlendikleri bir yerdir. Dünyanın en güzel şeyidir deyince adam denize git demiş. Ebu Sayr, ben hamam istiyorum deyince Allah adam, biz hamam nedir bilmeyiz. Biz denize gideriz. Hükümdar bile yıkanmak istediğinde denize gider demiş. Ebu Sayr bu şehirde hamam olmadığını, insanların hamamın nasıl bir şey olduğunu bilmediklerini görünce divana giderek hükümdarın huzuruna çıkmış. Hükümdarın huzurunda yeri öperek ona dualar etmiş. Hükümdarı, ben bir yabancıyım, mesleğim hamamcılıktır. Şehrinize geldim, bir hamama gitmek istedim. Ama tek bir hamam dahi görmedim. Bu güzellikte bir şehir, dünyanın en güzel nimetlerinden biri olan hamamdan nasıl yoksun olur demiş. Hükümdar hamam da neyin nesi diye sorunca hamamın özelliklerini anlatmış. Şehriniz hamamsız asla mükemmel bir şehir olmayacaktır demiş. Bunları duyan hükümdar, o halde şehrimize hoş geldin demiş. Sonra da ona benzersiz bir kıyafet giydirmiş. İki köle, bir at, dört cariye, iki hizmetkar vermiş. Dayalı döşeli bir ev hazırlatmış.
Onu boyacıdan daha çok onurlandıracak ikramlarda bulunmuş. Beraberinde inşaat ustalarını gönderip onlara nereyi beğenirse ona orada bir hamam inşa edin diye emir vermiş. Ebu Sair ustaları alıp hamam için bir yer beğeninceye kadar çarşıda dolaşmış. Sonunda beğendiği yeri ustalara göstermiş. Ustalar da hemen inşaata başlamışlar. Ebu Sair onlara hamamın nasıl olması gerektiğini anlatarak eşi benzeri olmayan bir hamam inşa ettirmiş. İnşası bitince hamamın nakışlarla süslemelerini emretmiş. Öyle bir nakışlar yapmışlar ki görenleri hayran bırakıyormuş. Sonra hükümdarın huzuruna çıkıp hamamın inşaatının ve süslemesinin bittiğini haber vermiş. Döşemelerden başka eksik kalmamıştır demiş. Hükümdar ona on bin dinar vermiş. Parayı alıp hamamı döşemiş. Havlularını ipe asmış. Hamamın kapısından kim geçse hamamın nakışlarına hayret ediyormuş. Hamam insanlarla dolup taşmaya başlamış. Bunu ömürlerinde görmedikleri bir şeymiş. İnsanlar bu da neyin nesi diyerek hayretlerini ifade ediyorlarmış. Ebu Sair bu hamamdır deyince de şaşkınlıkla kala kalıyorlarmış. Nasıl şaşırmasınlar? Suyun sıcak olması, suların akışı ve fıskiyenin güzelliği şehirde her görenin aklını başından alıyormuş. Ebu Sair hükümdardan on tane yaşı küçük köle istemiş. Hükümdar ona pırıl pırıl on köle vermiş. Ebu Sair kölelere, müşterilere şöyle yapın, böyle davranın diyerek yapacakları işleri öğretmiş. Sonra da ocağı yakmış, şehre duyurmak için bir tellal göndermiş. Tellal, ey Allah'ın kulları, hadi hamama, sultanın hamamına diyerek halka duyurmuş. İnsanlar topluca gelmeye başlamışlar. Ebu Sair kölelere insanların vücutlarını yıkamalarını emretmiş. İnsanlar havuza dalıp çıkıyor, sonra da hamam taşına oturuyor. Köleler de onlara Ebu Sair'in öğrettiği gibi keseliyorlarmış. İnsanlar üç gün boyunca hamama gelmiş. Bütün ihtiyaçlarını giderip ücret ödemeden çıkıp gitmişler. Dördüncü gün hamama hükümdar gelmiş. Elbiselerini çıkarıp gitmiş. Hükümdarı keselemişler. Vücudu da Yumak yumak bir kir, kir çıkmış. Bunu ona gösterdiklerinde şaşırıp sevinmiş. Elini vücudunda gezdirdiğinde temizliği ve yumuşaklığı hissediyormuş. Vücudunu yıkadıktan sonra havuzun suyuna gül suyu eklemişler. Hükümdar havuza girip çıktığında vücudu nemlenmiş. Ömründe hissetmediği bir dinçlik hissediyormuş. Daha sonra Ebu Sayr hükümdarı havuz başına oturtup kölelere masaj yaptırmış. Bir yandan da tütsülerin kokusu her yanı sarıyormuş. Hükümdar, usta hamam dediğin bu mu diye sormuş. Ebu Sayr evet deyince hükümdar, başım üzerine yemin olsun ki şehrin bu hamamla şehir oldu demiş. Sonra da kişi başına ne kadar alıyorsun diye sormuş. Ebu Sayr, ne emredersen onu alırım diye karşılık vermiş. Hükümdar, bin dinar, bin dinar, kim burada yıkanırsa bin dinar al demiş. Ebu Sayr, yüce hükümdarım, beni bağışla. İnsanlar eşit değiller. İçlerinde zengin de var, fakiri de. Ben herkesten bin dinar al, alsam hamam çalışmaz. Çünkü fakirler bu parayı veremez. Bunun üzerine hükümdar, peki ücret ne olsun diye sormuş. Ebu Sayr, bence ücret herkesin insanlığına kalsın. Kim ne, ne verebilirse onu versin. Her insandan kendine yaraşanı verecek, fakir ise verebileceğini verecektir. İş böyle olunca hamamın işleri sürekli kazanır. Bin dinar ancak hükümdarın verebileceği bir ücrettir. Başka kimsenin buna gücü yetmez demiş. Devlet büyükleri de onun görüşünü yerinde bulmuş. Ey aziz hükümdar, hak olan budur. Herkes sizin gibi mi sanıyorsunuz demişler. Hükümdar, haklısınız. Lakin bu adam fakir bir yabancıdır. O şehrimizde, ömrümüzde görmediğimiz bir hamam yaptı. Bu hamamla şehrimiz güzelleşti. Biz de ona çok ücret vererek ihsanda bulunmalıyız demiş. Bunun üzerine devlet büyükleri, siz ihsanda bulunmak isterseniz kendi malınızdan verin. Fakirlere de hükümdardan az ücret ödemeleri bir ihsan olur. Halkının da gönlünü almış olursun. Bin dinara gelince biz devlet büyükleri olduğumuz halde o parayı veremeyiz. Biz böyleysek fakirler nasıl versin demişler. Hükümdar, Ey devletimin ileri gelenleri! O zaman her biriniz ona yüz dinar, bir köle, bir cariye ve bir hizmetkar versin demiş. Onlar peki bu kez verelim. Lakin bugünden sonra hamama gelen vermek istediği kadarını versin demişler. Hükümdar öyle olsun demiş. Her biri Ebu Sayr'a yüz dinar, bir cariye, bir köle ve bir hizmetkar vermişler. O gün her biri yüz dinar. O gün hükümdarla orada yıkananların sayısı tam dört yüz kişiymiş. Sabah olunca Şehrazat anlatmayı bıraktı. Allah rahatlık versin dua. Seni seviyorum.